Merhaba kardeşlerim, bugün sizlerle Fortnite Battle Royale oynuyoruz. Arkadaşlar Fortnite'e yeni güncelleme geldi. Yaklaşık iki gigabayt boyutunda, iki buçuk gigabayt boyutunda. Kardeşlerim e, bu güncellemeyi sizlere normal tek mod yani gameplay olarak göstermek isterdim. Ama maalesef yani internetim nedense buna şeyi vermiyor, e, müsait vermiyor çünkü aşırı paket loss var. Ben de var kapışma takımına gireyim dedim. Hem böyle güncellemeyi anlatayım sizlere kardeşlerim. Bu arada güncelleme notları da Galactus aşırı fazla yaklaştı diyorlardı. Ama yani şöyle bir bakalım, yani Galactus hiç gözükmüyor bile yine. En son şu taraflarda filan kardeşlerim Galactus oğlum vardı. Ama şimdi yok artık nedense, onu anlamadım ben. Ya yaklaşık dediğim gibi iki buçuk gigabaytlık bir güncelleme. Bu sezonun son güncellemesi. Bakalım oyuna yeni taktik eklendi diyorlar. Galactus çok yaklaştı diyorlar. Ondan sonracıma buradaki e, üretilen otobüsler değişti diyorlar. Bakalım hemen onlara hızlı bir şekilde. O yüzden bilerek buraya atladım kardeşlerim. Evet. E, otobüsler değişmiş mi? Yoksa hala aynı mı onlar? Dur bakayım, şöyle güzel bir gameplay çıkartırız belki. Otobüsler sanki değişmiş. Aynen aynen değişmiş. Şu üstteki şeyler yoktu kardeşlerim. O üstteki şeyleri hiç hatırlamıyorum çünkü ben buraya bayağı atlıyorum. Evet, kanatlar falan eklenmiş. Otobüsler bayağı değişmiş. Ee, buraya kanatlar eklenmiş. Evet. Doğru tahmin. Otobüsler değişmiş. Yalnız e, bu eventin habercisi olabilir. Yani event çok yaklaştı anlamına gelebilir bu. Zaten güncelleme notlarında da Galactus haritaya çok fazla yaklaştı diyordu. Ama biz ne hikmetse Galactus'u göremiyoruz. Şöyle şu otobüsleri kıralım. Otobüsleri gördük. Otobüsler bayağı değişmiş. Event'te bayağı yaklaşıyor. Zaten sezonun bitmesine şöyle kaç gün kaldı? Az bir şey kaldı kardeşim. Birkaç gün kaldı. Evet, burada da var. Ee, şöyle bakalım şuna da. Hmm, bak burada da şey yapılıyor. Burada daha yapılıyor. Şöyle bakalım. Evet, burada bitmeden bunlar roketleyici. Bunlar kardeşim bitmeden yine bizim normal otobüsümüz nasıl? Uçan balonla uçuyor. Bunlar büyük ihtimalle şuradaki o roketler sayesinde havaya, yani balonsuz uçacaklar. Uçacaklar, öyle söyleyeyim. İnşallah öyle bir şey olur. Event'te büyük ihtimalle bu şeyler bayağı iyi rol oynayacak. Bakalım göreceğiz. Hem şöyle güzel bir şey yapalım. Ya, oyuna taktak eklen diyorlar. Yani taktak dediğimiz kardeşim taktiksel pompalı eklen diyorlar. Ona da bakarım. Ararım, büyük ihtimalle kapışma takımına gelmiştir diye tahmin ediyorum ama gelmemiş de olabilir. Altta şu A W P'yi alalım ha. Hem şöyle güzel bir gameplay çıkartırız. Yani oyuna fazla bir şey eklenmediyse cidden e, bu iki buçuk gigabaytın gelmesi çok saçma olmuştur. Cidden çok saçma olmuş. Oo bak bu buraya almış. Normalde bu yoktu diye biliyorum kardeşlerim burada. Bu piste gelmiş bile. Büyük ihtimalle artık havalanacak buradan. Çünkü bu burada yoktu diye biliyorum ben. Her neyse şunu bir içelim de.
Yani hemen enteresan olacak. Ama şöyle bir sıkıntı var. Yani e, bakalım video başlamış mı? Başlamış. Güzel. Yani şöyle bir sıkıntı var kardeşlerim. Sen oyuna iki buçuk G B'lık bir güncelleme getirdin. İyi güzel ama yani fazla bir şey yok güncellemede. Öyle, öyle bir sıkıntımız var şu an kardeşlerim. iki buçuk G B'lık bir güncelleme geldi ama fazla bir şey yok. Ya yeni boss eklendi diyorlar. Ben öyle duydum. Gerçi ne boss eklenecek? Yani şuraya gelse gelse bir şey gelir. Ee, siz söyleyin. O kuru kafa neydi ya? <laughs> Kuru kafayı cidden unuttum. Ha, hayal sürücü gelir işte. Gerçi bunda çoğu YouTuber söylüyor. Dur şurada sandık var. Şu sandığı açalım. Ya şu anda gördüğünüz üzere zaten kardeşim tek girmemden bayağı iyi oldu. Yani internet paketim o kadar kötü ki. Maalesef şey internet paketim demişim pardon. İnternetim şu an nedense o kadar kötü ki paket loss var kardeşim. O yüzden kapışma takımı girmem en mantıklısıydı. Hem şöyle bir sohbet ederiz. Böyle aslında klasik pompalı çıksa çok iyi olur. Ya bu pompalıyı fazla sevmiyorum. Paket loss'a bakın ya. Cidden aşırı fazla paket loss var. Yani niye böyle bir paket loss var ben de anlamadım. Nereden geliyor bu ses? Bir alt kattan. Yani cidden söylediğim gibi biraz saçma olmuş. Yani iki buçuk G B'lık bir güncelleme getirdiniz ama bari güncellemenin bir hakkını vereydiniz. Ne bileyim gidip yani yeni silah ekleyebilirdim. Bu tek dokuz falan gelecek diyorlardı arkadaşlar. Yani onu ekleyebilirdin ne bileyim yani en azından bir hakkını versin iki buçuk G B'ın. Hiçbir şey eklememişler ki, anca boş boşuna iki buçuk G B gelmiş. Ya bir de bazı kişiler şöyle söylüyor. Oyunun yani event'in ses dosyaları oyunun dosyalarına eklenmiş. Ses, sesleri, event sesleri. Yani ne kadar doğrudur bilmiyorum. Hiç bakmadığım için oyunun ses dosyalarına. Bir yerde sandık var burada. Değil mi ya? Üstte büyük galiba. Oyunun dosyalarına pek fazla bakmadığım için bilmiyorum. Eklendi mi eklenmedi mi? Şurada. Ama inşallah yani inşallah bu iki buçuk G B'ın hakkını verirler. Oyuna ne bileyim bir şeyler eklerler ya. Şey, eklesinler kardeşlerim bir şeyler. Ya en azından event'le ilgili bir şeyler yani spoiler falan versinler. Bu sezon neredeyse hiç spoiler veren, verilmedi. Vallahi çok hızlı geliyor mübarek, bu ne ya? O yirmi bin tipi. Temiz. elli dört seviyeyim. Aslında bak bu klasik pompalı çıksa çok iyi olur. Her neyse boş ver şimdi klasik pompalıyı. Ya cidden kardeşim siz fark ettiniz mi bilmiyorum yani illa fark etmişsinizdir gerçi. Bu sezon event'le ilgili hiçbir spoiler verilmedi ya. Bu şey Galactus dışında hiçbir şey verilmedi spoiler. Yani ben mi görmedim ya da bilmiyorum. Belki verilmiştir, ben görmemişimdir. Ama cidden ben hiç görmedim. Burada atış edenler var. Hatta şöyle bir Iron Man'e dönüşelim biz ya. Hı. Tamam şöyle biz Iron Man'e dönüşecek. Biz niye Iron Man'e dönüşmüyoruz?
Lan dur. Nerede ateş ediyorsun sen? Allah Allah, nerede ateş etti? Bu hiç görmedim. Klasik mi? Tamam. Bu oyuna büyük ihtimalle klasik pompalı yok ya. Bir de kardeşlerim keşke şu güncellemede şunu ekleselermiş. Yani bu yüklü pompalıyı ekleselermiş keşke. Ben o pompalıyı bayağı çok seviyordum. Yani illa aranızda zaten sevenler vardır. Ben cidden çok seviyordum. Şu an mahzen modu geldi hatta oyuna. Bayağı oynuyorum o modu. Ya sırf One Man Squad atıyorum yani yüklü pompalıyı kullanmak için. Çünkü çok özledim kullanmasını. Yani paket loss olmasa daha güzel bir gameplay çıkartırım diye düşünüyorum ama. Abi adama çıkan şeye bak ya. Adama çıkan şeye bak, bize çıkan şeye bak. Kanka bir dur ya, bir dur işte. Beni bak zaten bayağı bir paket losum var. Bari beni rahatsız etme ya. Tamam bak paket losum var. Bırak bir rahat rahat gezineyim, olmaz mı kanka? Tamam. Oğlum bu videoyu bitirdiniz. Lan vuramadım. Ya bu pompalıyı hiç sevmiyorum bu arada. Zaten kullanmasını da beceremiyorum ben bu pompalıyı. Daha var. Oğlum nereden sıkıyorsunuz? Ping olduğundan dolayı hasar sonradan gözüküyor. Yine aynı. Evet öldük. Hani <laughs> şükür öldürdüler yani. üç killimiz var. on altı on altı. Evet beraberiz. Şöyle bir gidelim. Ya bir de keşke oyuna yani yeni eşyalar eklenseymiş. Bu mesela ne bileyim Tek dokuz filan. Gerçi Tek dokuz var. Tek dokuz dediğimizde şey Tek dokuz yani kardeşim. Bu yeni eklenecek iki elde tutan bir silah vardı. Bazı fotoğraflarda görmüştüm ben onu. E keşke o eklenseymiş. En azından bir değişiklik olurmuş oyunda. Yeni bir S M G türü ne bileyim de S M G, yani S M G de olabilirdi o. Gerçi büyük ihtimalle S M G olur o da. Lan öl. Allah Allah. Kaç canın var senin? Ya paket los'tan dolayı çok kötü oynuyorum bu arada. Nasıl söyleyeyim, paket los'tan beri çok, çok kötü oynuyorum. Oo, al şunu. Gerçi ben bunu aldım ama yine iyi oynayabileceğim mi malum. İnşallah oynuyorum. Bunda hiç. Kırmızı fullleyelim. Droplara çok giden vardır.
Ee, oha. Uy. Oğlum bir dur ya. Lan bir durun ya, bir durun. Lan öl artık. Vurayım vurayım ölmüyor ya. Her neyse tamam. Ya paket loss'tan dolayı kardeşim ya adama vurduğumda hasar bir iki saniye sonra gidiyor. Böyle bir dezavantajım var şu an. Ben vurduktan bir iki saniye sonra hasar gidiyor. E, headshot atsam bile adam bir iki saniye sonra ölecek. Oo, helal lan sana. Galiba herkes no scope'çu olmuş. Yani güncelleme bu kadar. Gerçi güncellemede kardeşim fazla anlatılacak bir şey yok. Sen onu nasıl yemedin ya? Oha ulan ne vurdun öyle be? Nasıl vurdun? Ne mermi sattın bana, anlamadım gitti ya. Adam tek taramada öldürdü. Selam. Harbi bozuk oldu. Şu zırhımızı fullleyelim. Paket losumuz olduğu için en azından bir zırhımızı fullleyelim. Kanka Iron Man geliyor. Kaç oradan. Oradan bakması kolay be kanki. Oradan bakması çok kolay. Öldürmesi de kolay yüksekten. Hadi be, bana atamadım. Oğlum benim ömrüm yetmeyecek gibi geliyorum. Ömrüm yetmeyecek gibi de şey yani kardeşlerim. Adamları öldürecek anlamında. Lan o iyi bizim adammış. Oğlum öl artık, cidden öl ya. Hop sen de git. Kalk ayak altından. Git yerine yat. Saçma bir espriydi. Bunu kabul ediyorum. Ama şu ağacı kırsam var ya herkesin faydasına olur. Heh. Oy oy lan korktum be. <laughs> Vallahi korktum. kırk altı elli iki yeniliyor. Her neyse zaten amacım güncellemeyi tanıtmaktı. Ya böyle güncellemede bayağı bir şey getirselermiş kardeşim. Tanıtacak bir şey de olurdu en azından. Lan oğlum sen bana ne vuruyorsun öyle ha şey. Revolver.
Uuu, direkt de gidiyor. yüz yetmiş direkt de gidiyor. Güzel. elli üç elli üç. En azından benim de bir faydam oluyor. elli dört elli üç. Hatta bana şurada bir zırh içirseniz nasıl olur ya? Güzel olur bayağı. Sen onu almaya hak kazanmadın. Uy, uy, uy. Şunu şunu şunu. Tamam. Bizim adam. Ama benim build'im bitti. Orada bir dezavantajım var şu an. Bak o bende. Sen bana bırak onu. Aa, burada yok bu. Neredesin biraderim ya? Buraya geliyor. Öldü. Biraz odaklanıyorum kardeşim burada. Biraz konuşamayabilirim. Şu an bayağı odaklanıyorum oyun oynamaya. Lan. Uy. Bizim adam değilmiş bu. Vallahi bizim adam sandım. altmış dokuz altmış altı yeniyoruz. <laughs> Vallahi bizim adam sandım onu. Gel şuraya. Direkt yüz. Oo, temiz tutturdu. yetmiş bir altmış dokuz, yetmiş iki altmış dokuz. Bizde mi maç? Tabii ki de bizde. Kimde olabilir başka? Yaşasın bizim takım. Lan. Oğlum başka birisi var burada. Hay Allah. Lan oğlum niye beni kapıyorsun? Kardeşim niye beni kapıyorsun oraya? Hadi hadi bir daha. Tamam güzel. Birinci olduk kardeşlerim. Yani böyle bir güncelleme tanıtım videosu çektim kardeşim sizlere. Yani zaten güncellemede fazla bir şey gelmemiş. Fazla tanınacak bir şey yoktu. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma da abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Bay bay.